Samsun'da bir ortaokul bahçesinde yapımına başlanan anaokuluna veliler tepki gösterdi. Okul bahçesinde toplanan veliler, liselere geçiş sistemine hazırlanan çocuklarının inşaattan olumsuz etkileneceklerini ve teneffüste çıkacakları bir bahçelerinin kalmayacağını söylediler. Atakum ilçesi Esenevler Mahallesi'nde bulunan Atatürk Ortaokulu bahçesine 700 metrekare alana yapılacak 300 öğrenci kapasiteli anaokulu için ilk kepçe vuruldu. İş makineleri ve harfiyat kamyonları okulun bahçesine girerek çalışmalara başladı. İlçede anaokulu yapılacak alanın bulunmadığı gerekçesiyle ortaokul bahçesine yapılan çalışmaya veliler tepki gösterdi.
İl Milli Eğitim Müdürü bunun hesabını bize verebilecek mi? Çocuklarımız burada voleybol oynuyorlar. Voleybol maçlarına hazırlanıyorlar. Voleybol sahası kalkacak. Deniliyor ki okul, anaokulu normal okuldan daha büyük olacak diyor. Daha büyük olacaksa çocukların hiç oyun alanı kalmayacak. Artık gürültü, inşaat pisliği, yani emin olun bundan herkes şikayetçi.